Bu dersimizde erade fiilini işleyeceğiz. Erade istedi demek. Huve erade, o istedi. Hiye eradet, o istedi. Ayşe eradet, ancak Ahmet, Osman erade. Düzensiz bir fiilimiz. Neden dolayı düzensiz? Çünkü R harfinden sonra gelen elifin altında ya da üstünde herhangi bir işaret olmadığı için düzensiz bir fiilimiz. Yine bu derste geçen cümleleri daha uzun geniş bir şekilde dersin cümleleri bölümünde daha geniş bir şekilde izah ederek okudum, açıklamaya çalıştım sizlere. İlerleyen, ileride göreceğimiz bir konu ama iki fiilin bir araya nasıl getirileceğini göstermek istedim. Zehebe fiilini daha önce görmüştük. Zehebe gitti demekti. Fiilin başına, geçmiş zaman fiilin başına Y harfi getirdiğimizde ve son harfinin işaretinde kurdele yaptığımızda zehebe yani yeshebu yaptığımızda zehebe gitti, yeshebu gidiyor anlamını verdiğini söylemiştik. İki fiil bir araya gelirken İngilizce'de I want to go dediğimiz gibi want ve go'nun arasına to gelirken Arapçada en geliyor. Erade en yeshebe. Normalde fiil zehebe, yeshebu, ancak en'den sonra gelen fiilin son harfinin üstü tek çizgi oluyor. Konumuz bu değil, sadece iki fiilin bir arada kullanılmasının da basit olduğunu göstermek için söyledim, söylemek istedim. En'den sonra gelen fiil geçmiş zaman olmayacak. Muzari dediğimiz şimdiki geniş zaman olacak. Arapçada şimdiki ve geniş zaman <clears throat> beraber kullanılıyor. Rusça'da olduğu gibi. Bizdeki gibi hem geniş zaman hem şimdiki zaman yok. Erade en yeshebe ilel pazar, pazara gitmek istedi. Erade en yeshebe ile suği, çarşıya gitmek istedi. Evet, İngilizce'deki to'nun karşılığıymış en. Evet, bazen İngilizce'de ing takısı geliyor ikinci fiilin sonuna, ancak Arapçada iki fiil bir araya geldiği zaman sadece en takısı gelecek. Böyle bir söylemek istedim size. Erade neydi? İstedi demekti. İkinci harf uzatmalı harf, ilkini uzatmalı elif, ilkini okuyoruz. Artık ezberimizden bileceğiz biz bunu. <clears throat> Erade et daame, yemeği istedi. Erade el hubze, ekmeği istedi. Erade el ma'e, suyu istedi. Erade şay, çayı, çay istedi. Erade eşşay, çayı istedi. Erade el halib, sütü istedi. Erade kahve, kahve istedi. Ya da erade el kahve, kahveyi istedi. <clears throat> Bayan için söylemek istersek. Eradet halibe, eradet aslında haliben, eradet haliben, Süt istedi. Erade el halibe sütü istedi. Eradet kahve. Erade diye kullandığımız vakit Ahmet erade, Ayşe erade, Ayşe eradet. Erkekler için erade, huve erade, hiye eradet, Ayşe eradet, Fatma eradet. Fiilin sonuna geçmiş zamanda bir T harfi geliyor sadece. Evet, soru kelimeleriyle kullanabiliriz. Maza erade, ne istedi? Geçmiş zaman fiilin başına Y harfi getirdiğimiz zaman, son harfi de kurdele yaptığımız zaman geniş zaman oluyor. Maza yuridu, ne istiyor? Maza erade, ne istedi? Maza Osman erade, Osman ne istedi? Maza Ayşe eradet, Ayşe ne istedi? Maza Ahmet yuridu, Ahmet ne istiyor? Maza Hüseyin yuridu, Hüseyin ne istiyor? Yuridu istiyor, el ma'e. Erade istedi, yuridu istiyor. Yuridu el ma'e, erade el ma'e. Ve söylediğim gibi konumuz burası sadece. Ama şöyle bir göz aşinalığı olsun diye bu geniş zaman fiilini de söylemek istedim. Başına y getiriyoruz. Son harfinin işareti kurdela olacak. Konumuz bu değil. Sadece görelim diye söylüyorum. Aradaki farkı en azından şimdilik görelim diye. Erade el ma'e suyu istedi. Suyu istedi. Elif lam takısı var çünkü belirli. Meta erade ne zaman istedi? Erade kable galil biraz önce istedi. Men erade kim istedi? El muallimu öğretmen, el muallimetu bayan öğretmen. Erade el muallimu öğretmen istedi. Maza erade el muallimu öğretmen ne istedi? Maza gale el muallimu öğretmen ne dedi? Maza gale el muallimu leke öğretmen sana ne dedi? Maza gale el muallimu lekum size ne dedi? Uzatabiliriz. Lekunne diyebiliriz, değil mi? Leki diyebiliriz. Maza el muallimu gale leke. Maza el muallimetu. Hemen buradaki yanlışı görebiliyorsunuz umarım. Maza el muallimetu bayan öğretmen. Galet fiil ne oldu? El muallimu gale, el muallimetu galet. İşte bizim için önemli olan yer burası. Bunları da iyice öğrendikten sonra diğer şahıs zamirlerine geçeceğiz. Leke sana. Maza el muallimetu galet leke. Öğretmen sana ne dedi? Öğretmenin cinsiyeti neymiş? Bayan. Öğretmenin özne olduğunu nereden anlıyorum? Buradaki kurdeladan bizim için son derece önemli. Şöyle de söyleyebilirdik. Maza Ayşe galet leke. Ayşe sana ne dedi? Maza Hatice galet leke. Maza el muallimu gale leki.
Karşımızdaki bayana söylüyoruz bu şekilde. Maza Ali gale leki. Ali sana ne dedi? Maza el muallimetu galet leki. Bayan öğretmen sana ne söyledi? Evet, bu işaretleri koymak benim için zor olduğu için kopyala yapıştır yapıyorum. Bir yerde hata olduğu zaman maalesef kontrol ediyorum ama gözümden kaçabiliyor. Maza el muallimu gale lekum. Size ne dedi? Maza erade el muallimu minke. Erade istedi. El muallimu istedi. Öğretmen ne istedi? Minke. Min neydi? Dendan manasına geliyordu. Minel beyti evden. Minel mektebeti. Minel camiati. Min ne yapıyordu? Alt tire yapıyordu. Ancak bitişik zamirlere herhangi bir etkisi yok. Maza erade el muallimu minke. Senden ne istedi? Bayan için olsaydı, karşımızdaki bayana söylemiş olsaydık. Maza erade el muallimu min ki. Maza erade, maza el muallimu erade minkum. Vacibun isim. Kurdeladan anlıyoruz. El vacibu. Kurdelanın teki düştü. Elif lam takısı geldi. Vacibuke senin ödevin. Vacibukum sizin ödeviniz. Rabbuke, rabbukum, beytuke, beytukum gibi. Bunu bu şekilde söylüyoruz. Ancak cümle içerisine girince değişecek biraz. Menzilun ev. Vacibul menzili ev ödevi. Buradaki hatalar yazı karakterinden dolayı kaynaklanıyor maalesef. Yoksa kurdela üstte, el muallimu derken kurdela yukarıda. El muallimu öğretmen, erade istedi. El muallimu erade. El muallimu eradel vacibe. Vacibun ödev. El vacibu, el vacibu cümle içerisinde el muallimu erade el vacibe ödevi istedi. Yeni fiiller öğrenirken buralarda son derece önemli belirtme halini görmüş oluyoruz burada. El muallimu erade el vacibe minke senden istedi. Minki yine senden istedi. Minkum sizden istedi. Minhu ondan istedi. Minhe yine ondan istedi. Ama istenen kişi kim? Bayan. El muallimu erade el vacibe min Selim. Minhu ondan, minhe ondan, min Selim. El muallimetu fiilimiz ne olacak şimdi? Eradet el vacibe min Zeynep.
Bu cümleleri dersin cümleleri bölümünde ilkinde yavaş bir şekilde açıklayarak okuyorum. İkincisinde ise açıklamada bulunmadan sadece Arapçalarını ikişer üçer kez okuyup geçiyorum. Onları da oradan dinlemenize tavsiye ederim. Men erade, kim istedi? Men erade el vacibe. Ödevi kim istedi? Burada el el vacibu diyemeyiz değil mi? Ödev olur o zaman. Men erade el vacibu. Ödev kim istedi? Men erade el vacibe. Ödevi kim istedi? Bayan olunca fiili de ne yapıyoruz? Bayana göre çekimliyoruz. Min Zeynep, Zeynep'ten istedi. Evet, buraları şöyle hızlı geçiyorum. Mimmen, kimden, kim, min, dendan, minmen, el muallimu, öğretmen kimden erade istedi, el vacibe, meta, ne zaman istemiş, ne zaman istedi. Meta el muallimu erade vacibeke, normalde neydi? Vacib, vacib, vacibuke, normalde el, normalde vacibun. Yalın halde vacibun. Elif lam takısı geldiği zaman el vacibu, senin ödevin derken el, eli kullanmıyoruz çünkü senin ke'yi getireceğiz. Vacibuke, senin ödevin, vacibuke. Elif lam takısına gerek yok çünkü zaten bilinen. Meta el muallimu erade vacibeke. Biraz evvel elif lam varken ne söylemiştik? Meta el muallimu erade el vacibe. Elif lam takısı gidiyor. K geliyor. Vacibeke, ödevini. Buradaki bu işaret bize bunu veriyor. Meta el muallimu erade vacibekum vacibekunne. El muallimu erade, el muallimetu eradet. Bir kez daha tekrar edelim. El muallimetu, bayan öğretmen, eradet istedi, el vacibe. El muallimetu eradet el vacibe minke. Soru yapmak istersek, heli getirsek örneğin başına. Hel el muallimetu eradet, öğretmen istedi mi? Hel el muallimetu eradet el vacibe, ödevi istedi mi? Minke senden, minki, minkum. Bunlar son derece önemli. Kur'an-ı Kerim'in herhangi bir sayfasına baktığımız zaman bunlar K'ler, kumlar bizim gözümüze hu'lar, h'ler pek çok yerde çarpacak artık. El muallimetu eradet el vacibe minhu. Evet, farklı bir yazı stilinde yazınca elif lam takısından sonra gelen kurdele işaretini burada maalesef altta kaydırıyor. Ancak bu şekilde yazınca düzgün. Ancak bu yazı şekli de biraz bana böyle bir sanki oyun gibi geldiği için genelde bunu tercih ediyorum.
Men erade, kim istedi? Meta el muallimetu eradet el vacibe. El muallimetu eradet el vacibe ems. Dün istemiş. Hatta şöyle de yapabiliriz değil mi? Biraz daha mesela sınıfta diyelim. El muallimetu eradet el vacibe fis saffi, sınıfta istedi ems, dün diye. Evet, buraları geçiyorum çünkü uzun uzun okudum. İsmun, isim, beytun, kalemun, defterun gibi. Ma ismuke, kurdelenin teki düşüyor, tek kurdele kalıyor. Bir K, K bitişik zamiri gelince. Ma ismuke, senin ismin ne? Ma ismukum, sizin isminiz ne? Bu bitişik zamirler önemli mi? Evet önemli. Neden? Çünkü isimlerin sonuna bu şekilde gelebildiği gibi örneklerimizde de göreceğiz. Ayetlerdeki örneklerimizde fiillerin sonuna da bu şekilde geliyor. Ma ismukum, ma ismuhu, ma ismi, ismuha. Dolayısıyla bu bitişik zamirleri bilmek son derece bizim için önemli. Evet, çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.